Katmer diyoruz, katmer yapıyoruz.
Başlayalım mı abla?
Şimdi e, son yıllarda katmerler, künefeler modernize edildi. Eskiden bir tek klasik katmer vardı ama şimdi öyle mi? Değil mi?
Çeşit çeşit. Bizde şu anda menümüzde altı çeşit bir katmer mevcut. Ee, klasik katmer, simit katmer, burma katmer, bomba katmer, muska katmer, e, bohça katmer. Şu an Aksu'da e, birkaç abimizin, esnaf arkadaşımızın desteğiyle güzel bir e, yer yakaladık. İnsanların gönlünde güzel bir taht kurduk.
Evet, sevgili Cihat, senin abin, o da destekliyor.
Cihat abim sağ olsun e, ilk günden beri desteğini esirgemez.
Evet.
E, sürekli üstümüzde. Kapının önünden geçerken dat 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 üç defa korna bastım mı tamam.
Hemen video çeker, değil mi? <laughs>
Cihat abim o korna sesini duydum mu gülmeye başlarız, o yeter bize.
Evet. Şimdi tamam, klasik katmerimiz öz hakiki Gaziantep katmeri efendim bu şekilde yapılıyor. Ne yapıyoruz şimdi? Fırına mı veriyoruz?
Bunu fırına veriyoruz.
Benim asıl merak ettiğim, şimdi klasik katmeri biliyorum ama bu Antalya bombası acaba nasıldır? Bomba gibi mi? İçine neler koyuluyor? Malzeme daha mı fazla? Görüntüsü nasıl? Kafamda deli deli sorular.
O zaman bakalım, yapalım.
Yapalım mı? Hadi. Onu pişirelim. Evet, Ömer Ustam, ne yapıyoruz?
Çok güzel bir Antalya bombası yapıyoruz.
Hadi o zaman. Evet, reklam kokan, ustalık kokan hareketler. Cihat, yapabilir misin bunu? Herkesin işi işte, değil mi? Herkesin uzmanlık alanı. Evet, sevgili Cihat da burada. Birazdan masamız hazırlanacak. Mükemmel bir tatlı masasının başında olacağız. Cihat da bizimle birlikte olacak. Gaziantep usulü tatlı sunumu, katmer, künefe sunumu acaba nasıl olacak? Şimdi ne yapıyoruz Sıla?
Şimdi öncelikle sizlerle birlikte spesyal bir künefe yapacağız. İsterseniz başlayabiliriz.
Başlayalım Sıla. Hadi.
Şöyle Urfa'nın sade yağından bol döküm ayarlıyoruz.
Kolay gelsin.
Bu, bu bol döküm, bol döküm bizde C Cihat abiden geçti.
Nedir o bol döküm? Öyle mi?
Bol döküm, analık ya. Bizde de babalık fıstığı var.
Sizde de var mı?
Babalık fıstığı var.
Babalık fıstığı var.
Evet.
Tabii. Cihat, senin analık yağın olur da Gaziantep'in babalık fıstığı olmaz mı?
Yani şimdi Sıla da vallahi baya baya künefe yapıyor. Nasıl, iyi mi?
Sıla, e, Sıla evet, babadan zaten elimize geçmiş bir lezzet var tabii.
Başarılı mı? Gözü alışkın değil mi?
E, Sıla'yı da üç yıldır burada yanımızda e, işliyoruz, eğitiyoruz.
Eğitim. Tamam.
O da zaten e, elde yatkın.
Aa, o bir dakika olmuş bu. Ben anlarım. Ben çok ustayla çalıştım. Tarık sen de anladın değil mi hemen? Bir dakika şimdi o künefeyi serpmesi zaten işi ne kadar iyi bildiğini, ustalığını sergiliyor. Vallahi Sıla bravo. Olmuş bu.
Teşekkür ederim.
Pişirdik.
O hareketi ben çok severim böyle. Reklam kokan hareketler.
Sa- Sıla Ustam bu arada e, tabii biraz Cihat abim gibi e, sosyal medyada da aktif olmadı, olmak istediği için e, reklamcılık var.
Evet. Yani hem ustalık var, hem sosyal medya var.
Tabii.
Spesiyel künefemiz hazır.
Hazırım. Bravo sana. Hemen saniyeler içerisinde biz konuşurken, sohbet ederken Sıla'cığım spesiyal künefeyi hazırladı. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi güzel bir kaymaklı paşa yapıyoruz.
Tamam.
Bizim menümüzde bulunan özel bir üründür. İçerisinde iri tane, e, yoğun fıstık ve kaymağımız var.
Tamam.
Yine yağımızı bol döküm döküyoruz tabii ki.
Evet, Urfa'nın sade yağı, bol döküm. Şimdi hem katmerde hem de künefede sade yağ, Antep fıstığı, işte kaymak, kuru yemiş, peynir, ustalık, bunların hepsi çok önemli.
Kesinlikle. Ve burada e, özellikle bir şey de dikkat çekmek istiyorum. Bakın e, künefe deyip katmer deyip geçmemek lazım. Urfa, Antep, Antep fıstığı, e, peynir Hatay'dan yöresel tuzsuz künefe peyniri. Yani aslında sadece künefe deyip geçmemek lazım. Büyük bir emek var. Hamur kadayıf hamuru altın gibi Antep'in, e, yağımız Urfa sade yağı, kaymağımız Antep'ten sağan kaymağı, fıstığımız Antep fıstığı. E, peynirimiz tuzsuz künefe peyniri, Hatay peyniri. Şimdi bunların hepsini bir yerden toplayıp e, ayrı ayrı yerlerden, ayrı ayrı bölgelerden toplayıp burada birleştirip insanlara bir lezzet, e, harika bir tatlı sunumu çıkarmaya çalışıyoruz.
Ben şu harekete bayılıyorum vallahi. Of, onu havadan sen. Bir de böyle abartıyor ustalar yıllarımızda böyle abartı abartı bakın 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 bakın. Tamam Sıla'cığım çok iyi biliyorsun bu işi, anladım. <laughs>
Okey.
Kaymaklı paşamız hazır.
Evet efendim, lezzet şölenimiz tamamlansın. Son künefemizi Sıla'cığım yapsın. Masamız şahane, masamıza geçiyoruz. Ne yapıyoruz şimdi?
Böyle şerbetliyoruz güzelce Belma Hanım.
Of of of, şerbetimiz soğuk mu?
Soğuk, şerbetimiz soğuk, künefemiz sıcak tabii.
Zaten öyle olur değil mi? Tatlı sıcak. Tamam. Evet.
Diğeri gelsin.
Hemen alalım.
Diğeri de gelsin. Hadi bakalım.
Efendim Sıla onları teker teker pişiriyor.
Maşallah. Getir.
Tam bir lezzet şöleni, tam bir tatlı
Şurayı alalım, alalım.
Sılam.
şöleni, can dayanmaz valla. Antalya bombaları klasik. Katmerimiz Cihat şöyle güzelce şerbetle.
Allah. Bak. Sese bak.
Şakırtıyı ver.
Ver. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar.
Of of of.
İşte bu.
Maşallah maşallah.
Biz tuttuğumuzu bırakmayız. Bu şekilde bırakmayız kesinlikle.
Şakırtıyı verdin yani.
Ha baba.
Vallahi.
Cihat abi durma, bas fıstığı dök.
Evet.
Evet, artık son dokunuşlar. Evet. Hem göze hem damağa damak çatlatan künefeler.
Gerçekten kesinlikle çok. Ha şimdi oldu.
Bu neli Ömer Ustam?
Bu kaymaklı paşa, içerisinde yoğun kaymak, tüm fıstık, e, toz fıstık var.
Tamam. Tamam. Ver şerbeti. Böyle coz sesi geliyor.
Yetmedi mi?
Dök abi, dök dök dök.
Coz sesi geliyor. Evet, şimdi efendim künefelerimiz çeşit çeşit. Antalya bombası. Patlatalım mı?
Patlatalım. Nasıl oluyor Ömer'im o?
Patlatalım.
Sen göster.
Abi şimdi bunu tabağımıza alalım. Böyle çat, bıçağı vurduğun anda bom diyecek.
Evet.
Ne olacak? Bomlayacak mı?
Bom diyecek.
Evet.
İçinden fıstık, çikolata fışkıracak.
Fena mı bomlayacak?
Allah'ım.
Bom.
Evet.
Eyvah! Eyvah! Dikkat!
Getir şöyle biraz.
Değerli izleyenler dikkat!
Değerli misafirlerimize de gelsin. Yakaladım ben.
Bana, bana bak Cihat, bomlamasın benim üzerime.
Yakaladım. Şunu bırakıyorum. Evet. Şimdi ortadan bıçağı vurayım mı?
Bir dakika değerli izleyenler, heyecan dorukta.
Arkadaşlar.
Heyecan dorukta. Antalya bombasını patlatıyoruz, patlatıyoruz.
Harika.
Patlattık.
Şurup gibi arkadaşlar.
Görüntü şahane değil mi?
Evet.
Görüntü şahane.
Mükemmel.
Ben bunun tadına bakmaz mıyım? Vallahi görüntü şahane.
Buyurun efendim. Şu sizin efendim. Buyurun.
Çatalı ben alayım. Ya ne yapacağız böyle bilmiyorum. Allah, kebaplar, köfteler, piyazlar, tatlılar. Oh.
Diyetlik ha? Oh.
Eridim bittim. Aa, bak şimdi yalan yok değerli izleyenler. Künefede, katmerde benim favorim klasik künefe, klasik katmer. Hani böyle çok içinde aşırı çikolata olan künefeyi, katmeri sevmiyorum. Künefe de olmaz zaten de pek. Katmerde aşırı çikolatayı sevmiyorum. Ama inanılmaz lezzetli olmuş. Ömer Ustam bayıldım.
Afiyet olsun efendim. Ee, biz de klasikçiyiz her zaman. Ama tabii bu tür inovasyon ürünleri de menümüzde bulundurmamız lazım. Ee, gelişen dünyaya, gelişen gastronomiye ayak uydurmamız lazım. O yüzden son hız, hız kesmeden devam.
Şimdi Gaziantep'in kültürü, geleneği burada, Antalya'da işte katmerler, künefeler böyle meyvelerle, kuru yemişlerle, sütlerle ikram ediliyor. Şekerin tadını biraz daha hafifletmek için, hazmı kolaylaştırmak için işte süt mutlaka Gaziantep'te ve diğer şehirlerdeki Gaziantep'li ustaların mekanında mutlaka oluyor. Güzel değil mi? Şirin şirin böyle sütler.
Her şey, her şeyi tatlı. Kendisi gibi tatlı.
Gayet güzel.
Her şeyi, ürünü de tatlı, sütü de tatlı, bardağı da tatlı.
İlkiz, tekiz,
Tekiz, tekiz, deriz.
Aksu'da ilkiz, tekiz, kimseye rakip değiliz.
Çok güzel.
İlkiz, sekiz, kimseye rakip değiliz. Ben çok beğendim bu sloganı.
Deriz.
Evet, bombayı patlattık. Şimdi bu bölümümüzü biraz daha tatlandıralım. Cihat'ın şöyle güzel kahkahasıyla keyifli bir şekilde tamamlayalım.
<laughs> Sevgiyle kalın, lezzette kalın, takipte kalın.